2023 yazının en önemli dönemi 17-30 Temmuz arası. 17 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay etkisiyle kuzey-güney ay düğümlerinin yer değiştirmesi nedeniyle trendlerin değişeceği bir dönem hakim olacak. Yengeç burcunda gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte kuzey ay düğümü Koç burcuna kayacak ve son 1,5 yılda ön planda olan tüm konular önemini yitirecek. Parasal konuların yerini askeri konular, tıbbi konular ve kas gücüyle yapılacak olan işlerin alacağı yeni dönemde Koç burcuna kayan kuzey ay düğümü etkisiyle de dünyada savaş haberlerini daha sık duyacağımızı söyleyebiliriz. Terazi burcuna geçen güney ay düğümü de adaleti daha fazla önemseyeceğimiz bir dönemin habercisi. Finansal konularda da daha atak ve çıkarını düşünen ülkeler kazanım sağlayacak. Yengeç burcunda gerçekleşen yeni ay duygusal yönden beslenebileceğimiz, ailevi ilişkilerin konu olacağı ve milliyetçi duyguların kabaracağı bir dönemi işaret ediyor. Sağlık açısından mide ve cilt sorunlarını da ifade ediyor. Yeni ay Türkiye'nin 6. evinde gerçekleşiyor. Bu da toplumsal sağlıkla ilgili konuların ön plana geleceğini anlatıyor. 6. ev aynı zamanda hizmet sektörünü anlatan bir alan olduğu için de işçi ve işverenlerle ilgili gelişmeler de yeni ay döneminin önemli konuları arasında yer alacak. Özgürlük üzerine gelişmelerin yaşandığı, hapishanelerle ilgili firari durumlar hakkında haberlerin geldiği bir süreci öngören gezegenlerin Temmuz yeni ay dönemi hareketlerinde liderlere yönelik saldırıların ve diplomatik gelişmelerinde söz konusu olduğunu da eklemek gerekiyor. 23 Temmuz tarihinde ise Venüs gezegeni Aslan Burcu'nda geri hareketine başlayacak. Bu nedenle bizi durduran enerjiler etkili olacak. Bu da anlaşmazlıkların, doğal afetlerin habercisi olarak yorumlanıyor. 23 Temmuz'da başlayan Venüs gerilemesi 4 Eylül tarihine kadar devam edecek. Bu nedenle astroloji yorumlayanlar bizleri uyarıyor. İlişkilerde daha sakin, güzellik konularındaysa daha temkinli davranmamız gerekiyor.